Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir gün önce bildiğiniz gibi video gelmedi. Bildiğiniz gibi bir topluluk paylaştım. Instagram'da da bir post paylaştık arkadaşlar. Bir cenazemiz vardı. Eşimin anneannesi, aynı zamanda bildiğiniz gibi Aytan Üretim'in de anneannesi. O yüzden hem işte dediğim gibi Slova'ya gittik. Oralardaydık. Gece geç döndüm, o yüzden videoda çekemedik. İyi dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar. Instagram'da da gördüm. Video paylaşmasam da eski videolara da yine yorumlar attınız. Onları da gördüm. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün döndük tekrar. Bugün yavruları falan salmaya attık. Bir de işte yeni çiftlerimiz var. Çiftleşenler işte sultanlar gayet iyi oldu. Onları falan göstereceğim. Ondan önce bu videoya bir like atıp yorum atarsanız hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum hepinize. Şimdi arkadaşlar Japoneslerimiz var. Ondan sonra Instagram'da paylaştığım kuşlar vardı. Onlar falan da düştü. Ama onların gönderimini şu anda maalesef yapamayacağız. Hani isteyen olursa. Mesela bu kuşu paylaşmıştık arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir kırık, hem de kafasında gördüğünüz gibi şu şekilde bir dönencesi var, böyle tepeli tarzı. Şöyle odakladı. Bu şekilde gayet güzel duruyor kuş bu arada. Hem irilik bakımından hem de şu daha yeni yavru bu arada arkadaşlar. Daha da iri olacaktır. Bunları falan arkadaşlar paylaşmıştık. Ancak maalesef dediğimiz gibi pandemiden dolayı bu seyahatler falan filan kısıtlandı. Otobüslerin sayısı düştü etti. Daha önce yeni düzeni tam bilmiyoruz. Özellikle hani cenaze falan da vardı. O yüzden de tam araştıramadık. O yüzden bu ara yollamak, hani biz yollarız bir şekilde yine ama maalesef hani karşıdaki insanlar biraz daha büyük şehirlerde yaşadığı için orada almak etmek onlar için sıkıntı olacaktır. Hani biz burada yine bir şekilde yollarız ama o yüzden bu ara kuş paylaşımı yapmayacağım. 10.000 abone çekilişini de bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kapanmadan dolayı birazcık erteledik. Hani kapanmanın bitmesine doğru hani bir 10.000 abone çekilişi gelecek. Kapanma bittikten sonra da video gelir arkadaşlar. Bu arada Japonesleri göstermedim. Kafam biraz dalgın, kusura bakmayın. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yavrumuz burada. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bir yavrumuz burada arkadaşlar. Bunlar Japones gördüğünüz gibi. Ondan sonra bir yavrumuz da burada arkadaşlar. Bunun sırt tüylerini falan hep anneleri yedi bunların, Japoneslerin. Biz ayırdık buraya. Ortalama 1-1,5 hafta içinde tekrar gelecektir arkadaşlar. Ondan sonra burada arkadaşlar bir tane de gördüğünüz gibi.
Bu farklı bir yuvada yetişti ama aynı anne baba. Ama gördüğünüz gibi bunun kuyruk, kanat falan her şey tam yani. Herhangi bir sıkıntı yok. Biz diğer yuvaya attığımız için maalesef öyle oldu. Beyazımız da burada gördüğünüz gibi. Bunu da bayağı sevenler oldu. Bu da üretimhanemizin gülü çiçeği. <laughs> Oğlum bu gerçekten bayağı benim beklediğimden hani iki kat şey oldu. Yani benim beklediğimin iki katı büyüklüğünde oldu arkadaşlar. Ondan sonra show yavrularımızı göstereyim arkadaşlar size. Böyle detaylı bir şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da show yavrumuz yine büyümeye devam ediyor. Buradaki de arkadaşlar yine, lan dur benim üstüme niye uçuyorsunuz? Şuradaki yeşil de arkadaşlar ve onun yanındaki de yine show yavrularımızdan. Bunlar da büyüyecekler arkadaşlar ve büyüdüklerinde aynı buradaki abileri gibi olacak. Bu da benim elimi didikliyor. Kamerayı artık kameradan korkmuyorlar. Didikliyorlar gerçekten. Gel oğlum. Aslan oğlum benim. Ne yaptın oğlum sen anlat bakayım. Bu bu arada kafesinden çıkmıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben resim çekmeye falan çalıştım. Bak şimdi de duruyor, görüyor musun? Heh, durmadı. Alışmış salmaya. Biraz böyle çıkarıyorum hemen pır yerine uçuyor yani. Oraya alışmış kafesine. Bak kamerayı gördün mü deliriyor ya. Oğlum ne yapıyorsun sen? Sen büyüyünce yavrular mı vereceksin oğlum? Gel bir tane öpeyim seni. Gel. Öpeyim. Oh yerim seni. Durumlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yavrularımız falan filan düşmek üzere. Düşenler de var. Ancak dediğim gibi şu anda kapanmadan dolayı hem çekilişlerimiz hem de kuş sahiplendirmelerimiz biraz duracak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onun için önemli olan ülkemizin sağlığı, saati tabii ki ilk önce. Sıkıntı yok. Salmamızda yer yok ama bir şeyler yapacağız artık. Yani biraz, hani bizi de biraz o yönden olumsuz etkiledi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir show yavrumuz büyüyor. Yanında da dinlendirmeye aldığımız show dişimiz var. Yavrularımız gayet güzel oluyorlar ve beklediğimizden daha güzel oluyorlar hatta. Şöyle kardeşi ölen show kırığımızı da göstereyim size. Eğer kardeşi ölmeseydi o da aynı bu şekilde güzel ve iri bir show kırığı olacaktı. Şeyleri yani gerçekten hani büyüklükleri gayet iyi. Sen ne yapıyorsun? Dışarı mı çıkacaksın sen? Kaçak. Gel buraya gel. Gel buraya gel, bir tane öpeyim. Oh. Aynen bunu ben yesem ne olur? Burada titreğimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan nereye uçuyorsun? Yine show dişimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi dinlenmeye aldık. Burada bir tane kırık yavrumuz var. Bunun da kafa tüyleri böyle hafif hafif patlamaya başlamış. Diğer show dişimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi o da yine aynı şekilde büyümeye devam ediyor. Bu da gayet güzel olacak arkadaşlar. Şöyle onu yakalayabilirsem onu da göstereyim size. Onun bebekliğini siz biliyorsunuz zaten geldiğinde. Gel.
Gel kızım gel. Gel, ısırma ısırma. Ağzına yandığım, ısırma. Bu dişileri var ya. Bu da arkadaşlar bu şekilde. Bu da gayet iri ve gayet güzel olacak arkadaşlar. Bu da dinlenmeye aldığımız şov dişimiz. Kuşlarımız arkadaşlar gayet güzel oldular. Özellikle bak ne yapmış. Böyle bir şey var mı ya? Yani böyle bir şey var mı ya? Ben yem vereyim. Ben sularını temizleyeyim. Ulan vallahi var ya, yazık günah ya. Bu yapılır mı lan? Hem de videoda. <laughs> Videoda yapılır mı lan bu? <laughs> Bu arada arkadaşlar Evde Muhabbet <clears throat> kanalı hani video çekmiş. Bizle alakalı da hani bizim de ismimiz geçmiş orada. Buradan da videodan da ona teşekkür etmek istedim. Yorumda yazmıştım aynı zamanda. Onun kanalını da aynı şekilde arkadaşlar takip edebilirsiniz. Son videosuna gidip Karadeniz üretimden geldik selam olsun yazabilirsiniz. Beni de mutlu edersiniz. O da Ankara'da bir show jumbo üreticisi. İnşallah bu yasaklar falan bittiğinde, işlerimiz birazcık hafiflediğinde Ankara'ya zaten gitmeyi düşünüyorduk. Ankara'ya gittiğimizde de yine onu da ziyaret edeceğiz inşallah. O zaman da güzel bir video çekeriz. Hem beraber de bir video çekmiş oluruz. Bu şekilde olur arkadaşlar durumlar. Ondan sonra arkadaşlar sultanlarımız, artık bu kalan sultanlar şu arkadaşlar şu anda hoplayan zıplayan var ya, o %99 dişi artık benim için. Çünkü bak kanadını sıkıştırdı. Ha. Çünkü arkadaşlar ötmesi falan filan bakın gördüğünüz gibi sürekli tek ötüyor. Herhangi bir kur ötüşü falan filan yok. Ama diğer bu ikisinden hala öyle kesin konuşamıyorum. Bu ikisinin de yine aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlıkları falan filan 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Ama kapanmadan dolayı dediğimiz gibi sultanlarımız da birazcık bekleyecek. Ha şöyle, ben alırım abi sen yolla, sıkıntı yok diyen arkadaşlar varsa yine yollayabiliriz yani. Hani sultan papağanı isteyenler varsa onlar da ayrı bir şey arkadaşlar. Mesela burada bir kardeşimiz bildiğiniz gibi Instagram'da paylaştık, sahiplendirdik diye ama yollayamadık. Yani sahiplendirildiler ancak yollayamadık bunları. Bursa'ya gidecekler. Bugün normalde aslında verebilecektik ama dediğimiz gibi bu kez de cenaze. Hani bir türlü hani adamın işi rast gitmedi yani hani o yönden. Hani biz vereceğiz vereceğiz dedik ama veremedik maalesef arkadaşlar. Yapacak bir şey yok o yüzden ama yollayacağız. Herhangi bir sıkıntısı yok. Kuşlar hala bizdeler. Herhangi bir zaten sağlıklarında da başka bir şeyinde de problem yok. Renk güzelleri gerçekten hani çok güzeller. Onlar dediğim gibi Buğra'dan geldiler. Ayten üretimden. Onun da kanalına abone olup bir yorum atabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Diğer kanallara da arkadaşlar, yani hepsine bir emek veren tüm muhabbet kuşu kanallarına gidip üye olabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ben de zamanım oldukça gerçekten bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. İsim hani fark etmeksizin hepsini izliyorum. Gayet de güzel yani. Hani arada bazen böyle saçmalayanlar var. Ama onlar da hani artık ne diyelim, kurunun yanında yaşta yanar olmuyor. Hani bir kişi için, iki kişi için izlemeyin denmez. Diğer arkadaşlarımız da gayet iyi videolar ve gayet güzel bilgiler içeriyorlar. Hani bugün benden işte kanarya tohumunun faydasını öğrenirsin. Yarın ondan aktarının. Yani bunu örnek veriyorum yani. Anlatabildim mi? Herkesi takip etmekte fayda var yani. Ben bile hani dediğim gibi hani takip ediyorum, merak ediyorum. İnsanlar ne yapmış, ne etmiş, ne yapıyorlar. Hani kuşları nasıl besliyorlar. Bu şekilde, çünkü öğrenmenin veya bilginin bir şeyi yoktur arkadaşlar. Hani sınırı yoktur yani. Hani bunu, bir bilgiyi bugün bile öğrenseniz sizin için kar yani. Çünkü daha yaşayacağınız inşallah Allah uzun ömürler verirse daha bayağı önünüzde şeyler var. Bunu nereden biliyorsun abi dersen, kanalın yaş ortalamasına bakıyorum. Bayağı genç ve bayağı dinamiyiz arkadaşlar. En fazla 18-24'üz sanırsam ki. En son öyleydi, değişmediyse bir anda. Ondan sonra 24-36 geliyor. Daha küçük kardeşlerimiz biraz daha az. Yani hani o kaçtı? 7-16 mı? Öyle bir şey vardı herhalde, sınır vardı. O biraz daha düşük. Biraz daha yani ne diyeyim ben size, 18-24 çoğunlukta ama 24-36 falan filan da gayet yeterli sayıda. Erkek olarak bayağı üstünlüğümüz var arkadaşlar. %76'sı en son öyleydi. %76'sı da erkek izleyicilerimizin. Hobi olarak zaten hani aynı böyle sanayi şeyi gibi hani bu iş. Hani üretim işi. Hani muhabbet kuşu değil. Hani bayanlar da sever ama üretim işi biraz daha erkeklere olduğu için onu normal karşılıyorum yani. O yüzden bu şekilde. Ama bayan takipçilerimiz de var yine arkadaşlar. Özellikle hani Instagram'dan kuş soranlar, kuşlarının sağlıklarıyla ilgili soru soranlar veya YouTube yorumlarında görüyorum. Hanımefendileri de buradan selamlıyoruz. Öyle dedim diye darılmayın yani. Hani o yüzden söylüyorum. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Yavrularımız falan dediğimiz gibi ayırdık ettik. Hem böyle bir teşekkür videosu da çekmek istedim. Çünkü herkese hani başın sağ olsun diyenlere herkese teşekkür edemedik. Yazamadık da yoğunluktan dolayı. Hepinize tekrar buradan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.